Düşürmeyelim sonra.
It's recording.
Ha?
It's recording.
Is it?
Yeah. If you see those red things, that means it's recording.
Hangisi, şu mu?
Yeah, it's recording.
Efendim cümleten selamun aleyküm. Bugün denizden kamerayı çaldık. Bugünün vlogunu biz çekeceğiz. Ama ne çekeceğiz, ne konuşacağız hiçbir fikrim yok. Değil mi kız?
Well, Mommy usually does the road sometimes.
Ha. Ha, annesi yolu çekiyormuş, biz de yolu çekelim diyor.
Yeah, sometimes she holds it up to herself so she can talk about stuff.
Önce şey yapalım. Önce gidelim bir arabamızı yıkamaya çalışalım.
Okay.
Tamam mı? Ondan sonra da tepeye çıkalım mı? Tepeye çıkalım.
Okay.
Ondan sonra da şeye gidelim.
What?
Aşağı sahile gidelim. Ya da önce sahile gidelim.
Yeah.
Bakalım oraları bir gezelim.
First
Arabamızı yıkayabilir miyiz?
we're gonna wash our car and then we can go to the Rocky Beach.
Hı. Hadi bakalım. Tamam o zaman. Hadi görüşürüz birazdan vardığımızda. Önce gidelim bir arabamızı yıkamaya çalışalım.
Come on.
Bakalım bir araba yıkayacak yer bulabilirsek tabii ki. Sainsbury's açık mı acaba? Bakalım mı oraya bir?
Okay.
Oraya bakalım. Ne yaptınız bugün? Ders mi yaptınız?
Oynadım.
Ha, oynadım. Ders yaptınız mı?
Evet ama bitirmedik.
Niye?
Çünkü sen gelince bitirmek istedi annem.
Ha, anladım. Tamam. Şuradan gidelim değil mi? Buradan gidelim.
Hı hı. Buradan iyi.
Dönder bana. Çıkıyor muyum ben?
Aha.
Önce gidelim. Bugün arabanın muayenesini yaptırdık.
Daddy, baba.
Muayeneden geçtik. Efendimiz.
Senin boynuna ne oldu?
Kızarmış mı?
Hı hı.
İşte kaşıdım, belki ondan olmuştur.
Hı.
Bugün muayenesini yaptırdık arabanın. Normalde 4'ünde bitiyordu ama erken yaptırabiliyorsunuz. Erkenden yaptırdık, çıktı aradan. Geçti, bir problem çıkmadı. Ondan sonra gidelim bir arabaya su tutalım, bayağıdır. Hatta bayağıdır değil, kıştan önce yıkamıştım tabii. Sonbaharda yıkadım. Yolların pisi, tuzu, her şeysi duruyor üstünde. Onlar bir geçsin bakalım. Düz tutuyorsun değil mi kızım?
Aha.
Tabii açık yer bulabilirsek. Açık yer bulamazsak da yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Hadi gidelim bakalım. İlk yıkamacı kapalı çıktı. Dün de kapalıydı. Dün de geldim. Herhalde bir arıza olması lazım. Bir arıza var galiba. Ondan dolayı kapalı. Şimdi sahilde bir yer var. Bir de gidelim oraya bakalım. Orası açıksa orada yıkayalım. Orası açık değilse yapacak bir şey yok. Başka bir zaman yıkarız artık.
Baba, yolu gösterebilir miyim?
Efendimiz gösterebilirsin tabii ki. Camı da silelim de güzel çıksın.
Hı hı.
Oldu mu?
Yep.
Daddy, all of the red lights look pink on the camera.
Işıktan dolayı. Bak bu su kulesi. Eski su kulesi. Burası eski askeri aslında. Sol tarafı da çek kızım şuraları. Ama çekerken ekrana bak, nereye çektiğin görünsün kızım ha. Dön bu tarafa şimdi. Şu anda tepedeyiz. Tepeden aşağı ineceğiz. Folkestone'un yanında Hythe diye bir kasaba var. Oraya doğru iniyoruz.
Mm.
Böyle çok güzel bir manzarası var buranın. Böyle gözünüzün alabildiğine deniz. Şu sol tarafa doğru şöyle çıksın. Şuralar. Denizi çek, denizi ha.
Whoa.
Ha, çek oraları ha.
We're really high.
Ama nereye çektiğine de dikkat et.
Yeah, I can see some sunlight there. This place looks spooky.
Hı. Bak o karşıda işte bizim o ışıklar görünüyor, arabaların ışıkları.
Yeah, that's the Rocky Beach.
Ha, düz, düz tut kamerayı kızım, yukarı tutuyorsun ha. Ha, aşağılar çekmeye çalışıyor. Aşağılar var ya, arabaların olduğu yerler.
Yeah, I can see that.
Ha, oralar. Oralar işte bizim şey, yürüdüğümüz yerler. Hani dondurma falan yiyoruz ya yazın.
Wow.
Orası. Bir yere daha geldik. BP petrol istasyonuna geldik. Buranın da makinesi bozuk. Yani demek ki bugün yıkamak nasip olmayacak arabayı. Bizim dükkanın orada var aslında da o makineyi de ben sevmiyorum. Tut kızım bana doğru. Heh. O makineyi de ben sevmiyorum çünkü o şey dakikalı, yani dakikalı derken ne yapmak istediğinizi kendiniz seçemiyorsunuz. O size dakikasına göre veriyor bir şeyler. Onun için pek güzel değil. Diğer makinelerde kendim istediğim zaman istediğimi seçebiliyorum. Hani köpük olsun işte, tazyikli su falan filan. Neyse, yarına kaldı.
Uh-huh.
Hayırlısı. Bak denizi de çekiyorsun değil mi? Burada bizim sahilimiz.
Oh, yeah. Mm-hmm.
Geçen gün burada da videomuz vardı hatta.
Wow.
Hı.
Oh, yeah. The place where we were having a race.
Şeyler bitsin, virüs bitsin. Yine derslerini alırsın. Yüzme dersini. O zaman şey yaparız.
Okay.
Yani tatile falan gidersek Türkiye'ye, orada denizde yüzebilirsin ya da havuzda.
Yeah. Evet, şimdi geldik.
Hem de buradan ayı da görebilirsiniz. Ta orada. Mesela söyleyecek misin baba?
Böyle şeyleri bulmaya çalışıyorum kızım. Tam nerede olduğunu ben hatırlamıyorum çünkü.
Gösterebilir misin onlara?
İşte haritadan bakıyorum kızım bir saniye. Yanına gittiğim zaman gerçeklerini göreceğiz.
Evet, şimdi çıkınca daha göstereceğiz sana.
Size.
Size.
Aradığımız yeri bulduk sonunda. Daha önce buraya hiç gelmediğim için bilmiyordum tam orada nerede olduğunu.
Wait, seriously? I thought you wanted people.
Biraz
Oh. Merhaba.
biraz haritadan falan baktık, bir şekilde bulduk denize. Bilmiyorum, Gamze daha önce hiç denk gelmedim burayı çektiğini. Değişik bir yer Folkestone'un. Değişik bir yeri. Değişik bir yeri derken yani sahilde daha önce görmediğimiz bir yer. Ben de hiç gelmedim daha önce. Deniz de ilk defa geliyor buraya. Bakalım nasıl olacak.
Just let me
Oo, bayağı merdiven varmış kızım.
Huh?
Bayağı merdiven varmış yüksek.
Uh-huh.
Tut elimi.
Hello.
Bak burada ablalar da oturuyor.
Mm-hmm.
Gördün mü bunlar renkli renkli.
Yeah.
Sahil boyunca. Bunlar kiralayabiliyorsunuz. Ama sanırım şey var.
Wait, what? Are you allowed to go into them and check them?
Sıra var. Yani sırada isminizi yazdırıp sırada beklemeniz gerekiyor.
Are you allowed to go into them and look at
You can't go in them, no.
No.
İçine giremeyiz ama dışından bakabiliriz. Şunlarla başlıyor böyle.
Whoa.
Bunları kiralayabiliyorsunuz. İçlerine şeyler koyabiliyorsunuz. Şu az ileride de, az ileride değil mi? Yani şu görünen yerde zaten şey.
Hi, Daddy. I'm up on the green one.
Bizim dükkanın karşısındaki yer. Neredesin?
Up here on level 3.
Hadi bakalım.
Get right the point why every single month.
İleride de var. Bayağı. Bunlar yeni, yakın zamanda değiştirdiler renklerini. Yenilediler, tahtadan falan yaptılar. Böyle bir yer burası da sahilde. Oğlum sahilde soğukmuş kızım. Ben bu kadar soğuk olduğunu bilmiyordum buranın. Bunlar eski olanları. Bunlar daha yenilememişler. Bunlar taştan olanlar. Gel oraya çıkma, gel oraya tehlikeli gel. Gel şu tarafta daha var, oralara da bakalım.
It's weird how these sound with plastic.
Vay arkadaş, arabayı da yıkayamadık, gördünüz mü ya? Vallahi. Şöyle ayı da arkama alayım da öyle. Arabayı da yıkayamadık ya. Yaz geldi. Şeyleri bozmuşlar, makineleri. Kışın çalışan makineler yazın bozuk. Öyle iş mi olur? Tam arabaların yıkanacağı, tuzunun giderileceği zaman. Hayırlısı, yapacak bir şey yok artık. Yarın. Yarın olmazsa bir gün, bir gün olmazsa başka zaman. Evet. İngilizlerin de bunu seviyorum adam. Gülümseyip geçiyor yanımızdan. Bu neymiş? Bu nedir lo? Burada yazıyor, neymiş bu? Bu bir şey değilmiş. Bunu böyle göstermelik yapmışlar. Sanat eseri. Ya bunlar da böyle işte. Şöyle çevireyim. Böyle tahtadan rengarenk, pastel renklerde, değişik renklerde yapmışlar. Dikkat, bisiklet geliyor, çıkma yola. Dediğim gibi bunları kiralayabiliyorsunuz.
Freaking cool!
Ama sırada beklemeniz lazım işte.
So freaking cool!
Ne kız, ne bağırıp duruyorsunuz sen? Ne bağırıyorsun kız?
So freaking cool!
Buraya ben daha önce gelmediydim hiç. Sen geldin miydi daha önce kızım buraya? Deniz, buraya daha önce hiç geldin mi sen? Annen hiç getirmedi mi seni buraya?
What?
90 yazıyordu. 90 tane var mı ya?
Oh,
O bayağı varmış. 90 numara onlar.
I'm freaking out, this is so cool!
Gel. Türkçe konuş kız. Aman aman.
Kidding me?
Yalnız üşüdüm ha. Vallahi üşüdüm. Biz de yaz geldi zannettik. Montları çektik üstümüze, ince montları, kalanları bıraktık. Ha bunlar da bir değişikmiş. Ha bunlar daha değişik.
No. She couldn't say name.
Düşme ama.
For tall and the other for fat cat. So that's the problem.
Yes. Oo bayağı renkli renkli. Değil mi kızım, her şeye, her gördüğüne dokunma kız. Ha böyle insanlar oturuyor, böyle kafa dinliyorlar buralarda işte. Canı sıkılınca neyim gel otur buraya, ışık dumanla. Dumanlamazsan içeceğini al gel. Üstüne bir de battaniye, oh. Senden iyisi yok. Deniz uzaklaşma kızım.
I'm too excited, I have too much energy!
Şu yukarıda yol var. Hemen şurası yol da. Oradan gelmedik biz, arabayı park ettik geldik. Biraz da aradık sağa solu. Neredeydi ne değildi hiç daha önce gelmedim için.
Şu anda deniz şahane var ya. Denizin sesi geliyor böyle. Dalgalar sahile vuruyor falan böyle. Bura tam nasıl bir yer biliyor musunuz? Böyle sevgilinizden ne mi ayrıldınız mı geleceğiniz buralara oturacağınız böyle. Düşüneceğiniz niye ayrıldık acaba? Acaba niye ayrıldık?
Trying to visit everyone.
Tam öyle bir yer yani öyle. Herhalde bunlar da sevgilisinden mi ayrıldı ne oldu? Tam böyle depresyona gir belki gir. Ha burada da merdiven varmış bak. Buralarda buranın girişi nerede? Bunun önünde tam çözemedim neresi olduğunu buranın ben. Nereden gelindiğini. Deniz. Bunlar boyalı olabilir belki. Dikkat et bak şerit çekmişler. Şerit çekmişler. Boyalı olabilir belki. Dikkat et.
Ah.
Ha, of güneş ne güzel batıyor. Şöyle zoom yapalım.
I'm going that way. I'm going up the bus.
Çok esiyor kızım. Niye bu kadar esiyor? Üşümüyor musun sen?
No.
Ha?
I'm going down there.
Ne yapacak yine? Allah'ım yine inmek istiyor oralara.
Okay, that's too hot. I'm not going there.
Zıpla istiyorsan ha? Hadi zıpla.
No.
Kirasını bilmiyorum. Araştırmam lazım ne kadar olduğunu bunların. Ya bu şey için ya sörf aletlerini falan, yüzme aletlerini falan işte ne bileyim şişme şeyler var ya.
Daddy, first one to the last colored house is the winner.
I think there's more than that. Bunlar sadece bazıları. Sahilimiz güzel aslında, fena değil de. O bizim dükkanın o deniz fenerinin olduğu yere şey yapacaklar, evler yapacaklar.
Daddy, Daddy, guess what?
Efendim kızım.
That one isn't colored. That one isn't like that.
Ha. Önünde dur da resmini çekeyim senin.
Okay. You want me to go there?
He. Ha, güzel pozlar ver. Dur bir tane daha, bir tane daha. Çık oraya, oraya çık. Tamam. Gel.
Is that more? Is that more? Is that more?
Şu ta ileride de bir tane şey var. Dur bakayım zoom yapayım, görünecek mi? Şu iki tane, ha göründü.
Where?
O görünen yer şey, nükleer santral. Ne? Fokuslamadı, fokuslasa.
Ha, orası nükleer santral arkadaşlar. Bizim o tarafta şey vardı. İlk geldiğimiz sene kebabımız vardı bizim orada. Kebap dükkanında çalışıyorduk. Ne diyorum ha? Evlerden bahsediyorum ya. Konudan konuya geçiriyorsunuz beni var ya. Ha işte bizim dükkanın oralara yapılacak evler var sahil tarafına. O evlerin tanesini 700 bin sterline satacak. Ev de değil hatta şey apartman dairesi. Onların tanesini 700 bin sterline satacaklarmış. Fiyatı
I know how to get up there. Come on.
700 bin liraya çıkacakmış.
Follow me.
Yani 700 bin liradan başlayacakmış, satışa çıkacakmış.
I know how to get up there.
Efendim kızım.
I know how to get up there.
Ney?
Follow me. I know how to get
Ha, bunlar da biraz daha büyükleri. Ha, şöyle bakalım. Ama arka tarafına geçme istersen. Niye geçiyorsun ki? Hadi geç şuradan, ben bekleyeyim hadi.
That's why you come in.
Ha, bilmiyorum ki ben oradan nasıl, oraya nasıl geç. Hadi geç, bekliyorum ben burada. Bak bakalım orada biri varsa gel geri. Yoksa geç.
I'm scared, I'm scared, I'm scared. I want you to come with me. I'm scared.
Neyse çıkmayalım o zaman. Olmaz mı?
Oh, it's so cool.
Ha? Bunlar da biraz daha büyükleriymiş. Tahmin edeyim bunlar şeylerdir ya. Kiraları farklı farklıdır yani illaki. Bunlar daha büyük. Ha, güzel renkleri var ama güzel yapmışlar.
Let's go down here, okay?
Bunlar da Fox'un aşıkları mı ne?
What do you think?
<laughs> Yakalandı paparazzi.
Can we go up?
Nereye kızım?
Should we go down here or not?
Şöyle şu tarafa biraz daha gidelim de.
Okay.
Ha şeye geldik kızım. Arabayı yıkamaya gitmiştik ya az evvel. Oraya geldik bak.
Wait, what? It goes in a circle?
Oo baya bayağı uzağa gitmişiz.
This is amazing.
Ha buraya çıkabilirsin bak.
Yay. I think this is the way.
Şuradan şuradan ha oradan ha.
This is so weird, so deep.
19 18 bitti herhalde ya. Şurada bitiyor.
Ooh.
Kız düşen.
No, I'm going back. <laughs> Hello.
Gel. Nereye gidiyorsun? Buradan insene kızım işte. Anlat bakalım neyi çekiyorsun?
Evet, şimdi bunları görebilirsiniz.
Ne onlar kızım? Güneşin batışı.
Aha, güneşin batışı.
Bulutların rengi.
Bulutların rengi. Hem de buradayız.
Evet, biz hala buradayız.
Aha.
Dönelim mi? Arabamıza gidelim, ceza yemeyelim.
Hayır.
Bilet parası da ödemedik.
Oh. So we can find that clear and then see if there's a shape of a dead animal in there.
Yalnız ne güzel bir görüntü.
Whoa! So beautiful! What is it? Yeah, Clear, but I can't see any animals in it. My head will explode.
Oo nasıl gitti? Bayağı gitti. Aferin sana. Aferin aferin aferin.
My head exploded to death.
Şöyle bir de geriden çekeyim.
Oh, I've always wanted to go out on here.
Deniz ve Mehtap sordular seni neredesin? Kızım şurada düz yol var, oradan çıksana. Bak Allah'ım nereden tırmanıyor ya.
I did it!
Aferin. E şurası düz yol işte. Üşüdüm kız. Keşke öbür montumu çıkarmasaydım. Gel. Şuradan çıkalım gel. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Buralarda yıkıntılar var. Acaba ev mi vardı ki buralarda? Duvar. Ne diyorlar ona?
Daddy.
İstinat duvarı falan mı vardı ki?
Daddy.
Efendim kızım.
After we had some food, can we please go to Yusuf's house?
No, because it's gonna be too late. Come this way, come this way. Oraya başka zaman gideriz. Başka bir gün gideriz, tamam mı? Vaktimiz olunca. Diye bir şey yok Deniz, lütfen.
Sure.
Tamam, sen kendin gidebilirsin o zaman, serbestsin.
No. It's not what I remember.
Tamam gel, burada yol var. Yola çıkarsak buluruz yolumuzu, gel. Kaybolduk. Arabamızı bulamıyoruz. Kedi var orada bak. Kediye soralım bizim arabamız neredeymiş.
I want to see the cat.
Ha, ben bu yolu hatırlıyorum ama.
Wait.
Ben bu yolu hatırlıyorum.
Where's the cat? Oh.
Kaçtı öbür tarafa. Buraya piknik yapmaya gelmiştik, hatırlıyor musun?
Yeah, I remember.
Kaybolduk. Ne yapacağız şimdi?
We can go the way I was telling you to go to.
Ya ben sana dedim kızım buradan gidelim dedim. Lafımı dinlemedin. Bak karanlık oldu, iyice kaybolduk şimdi. Ne olacak şimdi?
I told you to go my way.
Ya ama sen demedin ki oradan gidelim diye.
I did.
Allah Allah. Arabayı da kaybettik.
Mommy, is this our car?
<laughs>
Is it? Does it have a sign?
O
You know that sticker behind it?
<laughs> Türk bayrağını mı diyorsun kızım?
Yeah.
He, duruyor orada.
Wait, what?
Ha, orada uçta.
Let me see.
Ha, burada bak.
Oh yeah, that's our car.
Demek ki bizim arabamız buradaymış. Kaybolmamışız.
<laughs> Yeah, I guess you're right.
Üşüdüm yalnız ha, arabaya geldik. Bildiğiniz üşüdüm yani.
Can I see there?
Uf. Dur kızım dur. Kapıyı bir açayım Deniz bir saniye kızım. Sakin. Çek. Ha. Zıpla.
Zıpla zıpla zıpla.
Get my water.
Gidelim bakayım. Belki eve giderik. Belki başka yere giderik. Bilmiyorum bakalım. Acıktım da dükkandan belli bir şey yemedim.
Maybe we can go somewhere.
Dükkandan belli derken yani dükkanda da bir şey yemedim. Acıktım vallahi.
Maybe we can go to our house and then get some snacks and then go to the place I want to go to.
Ama karanlık oldu. Sen nereye gitmek istiyorsun? Sen nereye gitmek istiyorsun?
I don't know.
He?
I want to go where you want to go.
Eve. Karanlık oldu çünkü. İstersen o tepeye çıkabiliriz ama karanlık olduğu için hiçbir şey göremeyiz.
Wait,
Çünkü karanlık oldu. Şey yapalım. Bir dahakine daha erken çıkalım. Zaten yaz geliyor. Hava da geç kararır. Tamam mı? Bugünlük böyle olsun.
wait.
Böyle değişik bir video oldu ya.
I think I want to go where you said you
Görmediğimiz aslında birkaç yere gidecektim de hava erken karardı. Şey diyordum, o tepeye çıkalım, tepeden görelim Folkestone'u diyordum o şeye gittiğimizde.
I think I want to go there.
O kar yağdığında tepeye çıktıydık.
I think I want to go there.
Ama karanlık. Çıkamayız oraya. Çamur bir de. Böyle çamur büyük ihtimalle. Oraya gidelim diyordum. Oradan buraya gelelim diyordum da. Önce buraya gelmiş bulunduk arabayı yıkayacağız diye. Buradan da şimdi oraya gitsek hava karardı. Şey yapalım. Yaza doğru tekrar seninle bir daha bir kaçış yapalım biz. Kaçamak yapalım. Olur mu? Ha? Şimdilik böyle olsun. Gidelim mi evimize? Yemeğimizi yiyelim mi? Acıktık mı ney?
No?
Sen acıkmadın mı?
I'm quite dry. My throat's quite dry.
Susadın mı? Ha? Sana su alalım mı bir yerden? Ama geç evimiz yakın şuradan hemen.
And can I please have some of that bubblegum chewing gum?
Hadi bakalım evimize doğru gidelim. Arabada var, vereyim ben sana. Allah'ım sakız delisi.
Yay! Yay!
Sakızcı, sakızcı. Kemerini taktın mı? Kemerini taktın mı kemerini? Niye ki?
No!
Neyse arkadaşlar.
I know.
Eve gidince açamazsak açarım geçiye baydırım ben size. Baydırmadan olmaz. Hadi görüşürüz az sonra. Geldik arkadaşlar evimize. Pek bir yere gösteremedik. Kusura bakmayın. İdare edeceğiniz. Bugünlük de böyle oldu. Değil mi kızım? Yine de gittik başka yerleri göstermeye çalıştık. İnşallah yaz gelsin. Havalar şey olsun. Daha şöyle geç karardığı zaman daha çok yerler gezip dolaşıp gösterebiliriz size o zaman. Şimdi bugünlük bu kadar arkadaşlar. Evimize de geldik zaten. Duvarlara değme kızım. Bizim şeyleri boyamışlar. Girişi boyamışlar. Apartmanın içini. Beyaza boyamışlar. Şuna bak, yüzümüze nur doğuyor. Işığı yaktın mı? Apappa.
Can't move my anything.
Deniz. Bir şey demek istiyor musun kızım?
Mm-mm.
Ha? Bay demek istemiyor mu? Hadi bay bay.
<laughs>
Hadi görüşürüz. Görüşürüz de kapatalım.
Herkes kendine iyi baksın. Hayırlı geceler. Allah'a emanet. Haydi görüşürüz.